Günaydın. Şimdi İDATA'ya gidiyorum. Pasaportumu alacağım ve vize sonucum neyse onu öğreneceğim. O kadar gerginim ki. Umarım çıkmıştır. Normalde bugün uçağım vardı 11'de. Saat şu anda 9.30. Eğer çıkarsa Cuma'ya erteleyeceğim biletimi. Bakalım.
Evet, sabah 9'da ben vizemi almaya gittim. Ay, çok gerici bir süreçti ama <laughs> çıktı. Tam olarak İtalya Schengen vizesi basıldı. Ay, çok zor bir süreçti benim için bu <sighs> vizeyi alana kadar. Normalde 5 Mart bugün benim uçağım vardı 11'de fakat iptal ettim. Çünkü vizem dün akşam 5.30 gibi pasaportunuzu gelin alın dediler bana ama sonuç söylenmedi. Hiçbir şekilde uyuyamadım. O kadar gergin bir süreçti ki. İşte sabah işte Nisucuğumu öpüyorum, benimle geldi bebeğim. Onunla birlikte gittik ama görmeniz lazım. Önümde iki kişi var. Benden öncekinin pasaportu da geldi denmiş ama bulamıyorlar. Bana geldik, benim pasaportumu da bulamadılar falan. Böyle evraklar var. Belgelerin olduğu poşet var. Oraya bakıyorlar. Orada pasaportum yok. Büyük ihtimalle onlar red yiyenlerin mektupla falan geliyor çünkü belgelerle geliyor. Benimkini verdi. Normalde mektubu da yazacak dediler. Çıktı mı çıkmadı mı diye. Arkadaşlarıma mail gelmişti. Bana hiçbir şekilde vize oldu mu olmadı mı, işte üniversiteli diye bir site var. Orada işte konsoloslukta eğer onay aldıysan yeşilli falan dediler. Bakıyorum hiçbir şey yok. Acaba yok mu olmadı mı falan, olsa dedim son dakika mı haber verirler falan diye düşünüyordum. Ondan sonrasında gittik işte, şimdi mektup da yok. Direkt böyle verdiler. Dedim ki çıkmadı herhalde dedim. Sonra açtım bir sayfasını, direkt bunu gördüm. Yani bu yoktu dedim falan. Böyle algım bayağı bir kapandı. Hala idrak edemedim bu arada gideceğimi. Bugün çarşamba, cuma günü de biletimi aldım. 11, 11.30 falan gibi. Orada da 12'de varacağım. İtalya 2 saat geri bizden. Ay bilmiyorum, şu anda o kadar duygusalım. Annemle falan babamla <laughs> onlarla ağlaştık biraz da. Ya ilk defa ailemden uzak duracağım. Kardeşlerimden uzak. Kardeşlerim de şu anda bir şeyim. Hatta hemen getireceğim bir dakika. Çiçek almışlar bana. <laughs> İlk şeyim diyormuşum. Yani çok değişik bir süreç cidden. Yani bu vize çıkana kadar ben çok zorlandım. Çünkü benim geçen hafta Cuma günüm Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Ben matematik mühendisliği öğrencisiyim. Aslında bir tane video çektim ben. Erasmus sürecinde ne olur, ne yaptım falan, daha vizem kabul etmeden, ama onu yükler miyim bilmiyorum. Belki daha detaylı çekerim. Orada biraz daha kendi duygularımdan bahsettim. Çünkü nasıl bir ruh halinde olduğumu bu süreçte onu göstermek için, ama bilmiyorum. Ama Erasmus süreciyle ilgili de bir video çekmek istiyorum açıkçası.
Şimdi benim geçen hafta Yıldız Teknik'te Cuma günü kaç 27 Şubat mıydı? 28 Şubat. 28 Şubat günü son ders seçimleri vardı ve benim de ders seçimi yapabilmem için feragat etmem lazımdı. Bu da demek ki vizeden vazgeçmem gerekiyor. Direkt burada okuyacağımı istiyorum. Karşı kurumu bırakıyorum demek. Dedim ben vizem daha sonuçlanmadı. Feragat edemem şu anda. Bir senelik emeğim boşa gidecek çünkü dedim. Onlar da dedi ki yani sonrasından son gün seçebilir miyim eğer dedim. Çünkü kötüyü de düşünüyorsunuz arkadaşlar. İtalya şu an vize konusunda o kadar absürt ki benimle gidecek arkadaşım red aldı. Yani ben çok üzgünüm zaten. Onun adına da işte biz birlikte gidecektik evi falan, yani yurdu birlikte kalacaktık falan. Yani çok stresli bir süreç. Yani öğrencilerin emeğine cidden yazık oluyor ve red sebepleri çok saçma olabiliyor. Kendi kafalarına göre. Yani diyorum ya son dakika. Benim normalde 5 Mart biletim var. Bana 4 Mart 5.30 gibi aradılar, pasaportunuzu gelip alabilirsiniz diye. Fakat 6'da İDATA kapanıyor. Astoria Gayrettepe'de. Beni karşıda ben Anadolu yakasında oturuyorum. Oraya gitmem için yarım saatim bile yoktu aslında. Bir 20 dakika falan vardı. İmkansız yani. Sabah 11'de de biletimi alamam. Çünkü orası 9'da 11'de biletim 9'da açılıyor. Zaten benim uçakta 9'un yani havalimanında 9'da olmam gerekiyor en geç. Dedim iptal edeyim. Yani şimdi red mi yedim, kabul mü yedim, bileti de almadım hatta direkt. Ama şöyle bir güzellik var. Benim normalde 31 Temmuz geri dönüş almıştım ama 16 Ağustos'a kadar bana vize çıkmış. Yani 16 Ağustos'a kadar kalır mıyım bilmiyorum. Yani gerici bir süreç. İşte Cuma günü de işte ben sekreterimle konuştum, bölüm sekreterimle. Dedim yani feragat edemem. Onlar da mı şunu dedi. Ders seçebilir misin bilmiyorum dedi. Yani sana kesin bir şey söyleyemem. Devlet okulu burası dedi. Dedim o zaman benim bir dönemim yanacak mı? Bahar ayı da olduğu için benim bir senem gidiyordu arkadaşlar. Onlar da şey dedi, bir senen gidebilir. Yani 3. hafta belki gelirsen okey, belki bir şeyler yapabiliriz. Ama belki diyorum emin değilim dedi. Ya o da feragat etmemi istemedi. Ben olsam abi tavsiyesi dedi. Etmezdim dedi ama şimdi o an düşünemiyorsunuz ve ben şey dedi, ne yapmayı düşünüyorsun dedi. Dedim risk alacağım dedim. Bir senem gitmesi gerekiyorsa da yani yapabilecek bir şey yok. Ben bir senede belki de çıkacak çünkü dedim ve risk almak istiyorum dedim. Gerekirse sonrasında uğraşırım dedim. O gün aslında yani büyük bir riskti. Bir senem boşuna gitmesi çok saçma. Hadi İtalya'ya gittiğinde belki dersleri yapamayacağım. İtalyanca çünkü, ama en azından bir amaç uğruna yapamıyorsun. Bir yere gidiyorsun. Ama burada İstanbul'da durup yani senin elinde olmayan bir sebeplerden dolayı gidememek bence daha depresyonluk bir sebep. Yani insanı üzen bir neden. O yüzden Cuma'dan beri çok gergindim zaten. Yani pazartesi açıklanır dedim ya da salı, çünkü çarşamba uçağım. Pazartesi geçti, açıklanmadı. Her yeri arıyorum. Babam arıyor. Hiçbir şey yok. Salı açıklanmadı.
Pardon, salı işte. Son dakika açıklandı ama 5 oldu. Normalde 5'te kapanıyor. Dedim bugün de açıklanmayacak herhalde dedim. 5'i 50 geç hatta. 6'ya 10 var. Bana bir mesaj geldi işte, pasaportunuzu alabilirsiniz. Evet, 6'ya 10 vardı. Yani 20 dakikam bile yokmuş. 10 dakikam falan var dedim. Ben gidemem bugün dedim. Ama yani 9'da orada olurum dedim. Ya o bir günden daha az kısa vakit benim için çok uzun sürdü cidden. Uyuyamadım zaten. Çok gerginim. Zaten pazartesi salım ağlayarak geçti benim sürekli. Çünkü buradaki okulum başlamış, diğer yerdeki okulum başlamış. Ya ciddi anlamda emek verdiğiniz bir şey elinizde olmayan nedenlerden dolayı beklemek cidden çok sıkıntılı. Bir de zamanım yok. Yani İDATA'yı arıyorum, çok geç rezervasyon <clears throat> yapmışsınız falan diyor. Dedim yani sistemi bu saat bu zaman açtınız ve ben müsaitlikle buldum, yaptım dedim. Yani benim elimde olan bir şey de değil. Ben Haziran'dan beri uğraşıyordum bunu zaten. Yani o süreci anlatmak isterim. Erasmus güzel bir şey ama süreç çok yorucu olabiliyor bazen. Yani şanssızlıklar olabiliyor, işte ya elinizde olmayan nedenler olabiliyor. Belki bir şey gözden kaçırabiliyorsunuz. Şimdi bence benimki çok fazla belirsizliklerle mi geçti desem. Yani zorlayıcı oldu. Normalde bu kadar da zorlayıcı değil. Yani tamam, belgeler, işlemler çok zor. Ama İtalya bu sene cidden, İtalya ve Almanya İDATA'ya bağlı zaten. Çok zorladı. Çok kişi alamadı zaten. Zorluğa değdi diye düşünüyorum. Bakalım. Yani şimdi bunu haber vermek için şey yaptım. Yani o kadar mutluyum ki şu anda. Ama şimdi yurtta başka biriyle kalacağım. Normalde bugün geleceğimi düşünüyorlardı. Valentina'cığım sana selamlar ama bugün gelemiyorum. Yani İtalyanların da Valentina da benim yurdun sahibi ve İtalyanlar, Fransızlar ciddi anlamda kendi dilleri dışında başka dille konuştuğunuzda bilmiyor numarası yapıyor arkadaşlar. Yani sana Erasmus öğrencisi geliyor. Bir İngilizce zahmet olmayacaksa öğren, değil mi yani? Ya da Translate diye bir şey var, yani çeviri diye bir şey var. Çevir. Ben İngilizce mail atıyorum, bakmıyor. İtalyanca mail attığımda bakıyor. Yani gittiğim şey yazmış bana işte, o Wi-Fi'mi falan atmış. Sonra geldiğinde zaten anlatırım dedi. Ya benim okulum zaten B1 seviye İtalyanca istediği için ben A2 B1 seviyesinde İtalyancayı tamamlamıştım zaten. Ama Valentina seni anlar mıyım bilmiyorum. Buradan sana çok saygılarımı gönderiyorum. Yani neyi anlatacaksın ben de bilmiyorum. Nasıl anlaşacağız onu da bilmiyorum. Ama inşallah o da arkadaşım iyidir diye düşünüyorum. Yani annemler şu an şimdiden başladı, yok <laughs> işte kötü bir şey yapar falan, uyuma ilk gün falan filan. Yani bunları da duyuyorum. İşte bakalım, hayırlısı diyelim. Ama Eren ve Özlem çiçeğiniz için teşekkür ediyorum.
Saat 7 şu anda ailemle birlikte havalimanına doğru gidiyoruz. 11.30'da uçağım var.
Burada kapıların açılmasını bekliyorum. İtalya saatine göre saat 12.30 gibi uçaktan indim. Uçaktan iner inmez Bologna Havalimanı'ndan Bologna Santral'e geçip oradan da Floransa'ya doğru trene bindim. Ama tren 40 dakika gecikme yaşadı. Oradan da taksiye binip yurduma doğru gittim.
Anlık bilgilendirme. Yurda geldim. Yani Türk yurdundan garip bir şekilde, ya bizde Türk yurdunda mesela kızlar ayrı yurtta, erkekler ayrı yurtta, burada karışık. Benim odamda iki tane İtalyan var. Bir tanesi burada yatıyor ama gelmemiş. İtalyan olduğu için ya zaten evi de buralara yakınmış. Buraya bir iki kere bazen geliyormuş. Ama bittim arkadaşlar. Yani İtalyanlar İngilizce bilmiyor. İlk İtalyanca öğrenmişim dedim. Yani gittim. İlk ben Floransa'ya yoktu, Bologna'ya indim ilk. Bologna'dan otobüsle Bologna Central'e geçtim. Oradan trenle Firenze'ye geçtim. Oradan da taksiyle yurda geldim. Sonra biraz market alışverişi yapayım dedim. Bir de oda pis olduğu için böyle işte mutfak aletleri, ne bileyim temizlik aletleri alayım dedim. Ama şu anda o kadar bittim ki yarın da Burak'la Sıla gelecek. Benim Yıldız'dan arkadaşım, Yıldız Teknik'ten arkadaşım da ama onlar 4 sene. Burak Yıldız'dan arkadaşım da Burak'ın sevgilisi de Sıla. Burak da burada okuyor artık. Bittim arkadaşlar yani pertim çıktı. Daha bir şey de yemedim. Annem poğaça falan vermişti. Uçakta yediklerim falan. Ama marketi çok uygun. Yani o kadar şey aldım. Yani söylemem ne kadar mantıklı ama baya yani Türkiye'de yapsam 3000-4000 liraya bulacak şey. Burada babam işte 50 euroya aldım. 2000 liraya falan denk geliyor. Ama bayağı da bir şey aldım aslında. Yani Türkiye'de pahalı olan şeylerde, marketlerde peyniri falan. Şimdi yerleştiriyorum ama bir kısmını yerleştireceğim. Sonrasında devam edeceğim. Yani elbiselerimi falan yerleştirdim. Burayı temizledim. Mutfağı temizledim bir. Kendi bölümümü. Bir tane daha kız var. O da İtalyan. İşte o da şu anda mutfakta. Ama bittim. İtalyanların İngilizce bilmemesi o kadar şey ki yani anlaşıyorsunuz ama yani biz bir kısmıyla mesela İtalyanca konuştum. Yani İtalyancam da çok vavlık değil ama gelmeden önce bir seviyeyi işte A2 B1 arasında bir seviye olmuştum. Ama bayağıdır da İtalyanca işte çalışmıyordum. Açık konuşmak gerekirse. Hani sabahtan beri o kadar kafam karıştı ki Türkçe, İngilizce, İtalyanca, hatta kız az önce kapıyı tıkladı. Gir içeri dedim. Girmiyor bakıyorum. Dedim Türkçe bilmiyor bu kız dedim. Bakalım şimdi işte biraz dinleneceğim. Sonra yarın Floransa'da Burak ve Sıla'yla gezeceğiz. Ama bittim arkadaşlar. Yani koca koca bavulları taşımak o kadar yorucu bir şekilde. Bologna'nın yolları şey böyle tırtıklı tırtıklı, her yürüyüşte tık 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 tık. Yani her yerimi sakatladım zaten. Ellerimi falan hep kanattım.
İtalyanlar nasıl yardımcı oluyor mu diye düşünürseniz ya yardımcı oluyorlar. Mesela trende falan çok yardımcı olan var. Otobüste de mesela bavulumu ben kaldıramam. 31 kilo falandı, 32 kilo falandı. Kaldıramazdım yani, o kadar çok ağır. Bir tane daha da 10 kiloluk vardı. Bir de ayrıyeten 5 kiloluk da çanta vardı. Yardımcı oluyordu ama bir tanesi. Otobüsten tam iniyorum. Dedim ki yardım eder misin dedim. Yüzüme bile bakmadı arkadaşlar. Yüzüme bile bakmadı. Yani Allah'ından bul İtalyan. İtalyandı bir de. Allah'ından bul. Yani çok kötüydü. Ama diğer sonrasında trende bir tane kadın vardı. Kalp yani, sarıldık falan birbirimizle. O kadar yardımcı oldu. Ama sarılmayın. Kimse, İtalyanlar falan hırsızlıklar olabilir. Yapmayın siz. O kadını sevdim. O pislikten sonra o kadın muhteşemdi. Neyse ya, ben uyuyayım biraz. Biraz dinleneyim. Daha duş alacağım. Adam akıllı yemek demedim. Yemek yaparım belki bir hızlıca. Bakacağım. Öpüyorum sizi. Evet arkadaşlar, bugün Firenze'de ikinci günümüz. Burada Burak var.
Merhaba.
Burada da Sıla yengem var.
Merhaba.
Şimdi nereye gidiyoruz Burak?
Marketine. Market öğretmen sana.
Marketime. Ben dün burada alışveriş yaparken kayboldum. Ve bir kadına sordum. Bir kadın hiç bilemedi. Adresi yazamadı zaten. İkinci kadın da bence doğru gidiyorsun dedi. Dümdüz yürü dedi. Ben de sonra dedim bulurum herhalde. Karanlık olunca bütün evlerin kapısı aynı bu arada. Hep şu kapıdan var. O yüzden kayboldum.
Sen İstanbul'da kaybolduğunda kapıya mı bakıyorsun, öyle mi oluyor?
Öyle. <laughs> Evet.
Maps diye bir şey var.
Ya ne bileyim, dedim Türk Maps çalışmaz mı burada dedim. Bir salaklık yaptım. <laughs>
Ya ne yuh. Sen gelme <laughs> buraya.
Dün asıl otomattan bir şey aldım. Bologna Central'den. Abi açılmıyor. Sonra birinden yardım istedim. O açtı. Çok cahil hissettim.
Biraz ittirmen lazım.
Öyle. Arkadaşlar beni soydular.
Ha, video mu
Dünyanın
Ha, video mu çekiyorsun?
çekiyorsun?
her şeyini aldırdılar. Fiyat ne kadar çıkacak sizce?
Hiçbir şey aldırmadım.
Bence bir 70 falan çıktı.
Bence 50 tutacak.
50 mi? Ben dün bundan çok az daha aldım. 50 euro tuttu.
Ama orası Esselunga, burası Lidl.
Esselunga. Esselunga ucuz değil, pahalı.
Hadi bakalım. Tamam.
Bakalım.
Okey.
Arkadaşlar Burak direkt acıktı. Bir 5 dakika bile olmadı. Hemen geldi, yemek aldı.
2 saat sonra yiyeceğiz, normal değil.
O kadar hayran kaldım ki şuraya bakın.
Evet, bu tarafıma gelsin. Bir taraftan çıkacak ya hem senin şey
Floransa şehrin merkezindeydik ve burada her yerde şehrin hem merkezinin fotoğrafını çizenler ve insanların fotoğrafını çizen insanlar vardı. Harika bir şehir. Yani baktığımız yerlere bir daha ve bir daha baktık. Aşık oldum resmen bu şehre.
Orada. 463 merdiven.
Bir karıncaya binebiliyor muyum?
Bak sana, bak kimden çakınca bu.
Ne bu?
Bahsettiği şey Sıla'nın anlatayım.
Sıla anlatsana. Bu ne? Bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs> Buna binelim. Gerçekten adı o mu?
Ne?
Ağzından yüzünden.
Hayır oğlum, ben şunu yedim. Baksana ağzından yüzünden fışkırtıyor. Darwin Núñez gol attı galiba. Aa, içeri giriliyor.
Gerçekten adı o mu?
Ne?
Ağzından yüzünden.
Hayır oğlum, ben şunu yedim. Baksana ağzından yüzünden fışkırtıyor.
2 senedir piyano çalıyorum ve ilk defa insanların karşısında piyano çalmak istedim. Aslında çalmayacaktım ama Burak Sıla ve bizi ikna etti. Oraya piyano çalmak için çıktığımda o kadar heyecanlandım ki bir üniversite sınavında bu kadar heyecanlanmıştım da bunda galiba. Ellerim titriyordu zaten. Buradan sonrasında hızlanan yerde batırdım arkadaşlar. Yani o kadar heyecanlandım ki bildiğim parçayı unuttum.
Evet arkadaşlar, Burak ve Sıla'yla Santa Maria istasyonunda ayrıldık. Onlar Milano'ya trenle geçecekler. Ben de tramvayla kendi yurduma döndüm. Bugünlük bu kadar video. Belki sonraki videoda işte buradaki marketi, işte okulu gösteren bir vlog yapabilirim ya da bir hafta boyunca burada neler yaptığımı gösteren. O zaman hoşça kalın. Bay bay.